Almanya'da Hitler döneminde düzenlenen olimpiyatların ardından bu kez de Çin'de düzenlenen Pekin Kış Olimpiyatlarına soykırım gölgesi düştü. Dünyanın pek çok ülkesinde gösteriler düzenleyen Uygur Türkleri, Tibetliler ve Hong Konglular Çin'de düzenlenen Pekin Kış Olimpiyatlarının boykot edilmesi çağrısı yaptı.
Dünyanın en büyük spor organizasyonlarından olan Olimpiyatlar bir kez daha soykırımla anıldı. Almanya'da bin dokuz yüz otuz altı yılında Hitler döneminde yapılan olimpiyatların ardından Çin'in başkenti Pekin'de düzenlenen kış olimpiyatları soykırım nedeniyle protesto ediliyor. Avrupa'nın ve dünyanın çok sayıda kentinde düzenlenen gösterilerde Çin'deki komünist rejimin uyguladığı baskı ve soykırım politikaları nedeniyle kış olimpiyatlarına boykot çağrıları yapılıyor. Uygur Türkleri, Tibetliler, Moğollar ve Hong Konglular tarafından yapılan gösterilerde Çin rejimine baskı ve soykırım politikasına son verme çağrısı yapılıyor. Son olarak Almanya, Japonya, İngiltere ve Çekya'da yapılan protesto gösterilerinde Pekin Kış Olimpiyatlarına boykot çağrıları yapıldı. Dünya Uygur Kurultayı Baş Müfettişi Abdülhakim İdris de başta Müslüman Uygur Türkleri olmak üzere Çin'de azınlık olarak yaşayan halklara soykırım uygulandığını belirterek kış olimpiyatlarına boykot çağrısı yaptı. Abdülhakim İdris yaptığı açıklamada Çin rejiminin milyonlarca kişiyi toplama kamplarında tuttuğunu ve geçmişte Almanya'da olduğu gibi Çin'de olimpiyat düzenlemenin tarihi bir hata olduğunu savundu.